Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Tesla Semi tırı tanıtacağım. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılı içerisinde seri üretime geçecek olan Tesla Semi, Amerikan Birleşik Devletleri nakliye şirketlerinin yeni göz bebeği olacak gibi duruyor. Her ne kadar Tesla Semi'nin tahmini fiyat beklenenin bir tık üzerinde olsa bile yıllık olarak şirketlere kazandıracağı yakıt tasarrufu ile bu açığı kapatacak gibi duruyor. Arkadaşlar, hazırsanız hep beraber Tesla Semi tırının bilinen özelliklerini ve fiyatı yakından bir göz atalım. Her ne kadar Elon Musk çıkacak iki Tesla Semi modelinin de batarya kapasitelerinin açıklamasa da küçük bir matematik ile yaklaşık batarya kapasitesi hesaplanabiliyor. Tesla'nın sitesinde açıklanan bilgilere göre Tesla Semi bir mil başına ortalama iki kilowatt enerji harcıyor. Giriş seviyesi Tesla Semi modelinin üç yüz mil dört yüz seksen kilometre menzile sahip olduğunu göz önünde bulundurursak bu model yaklaşık beş yüz kilowatt değerinde batarya kapasitesine sahip olacaktır. Elon Musk'ın da son zamanlardaki açıklaması ilk parti giriş seviyesi Tesla Semi tırların beş yüz kilowatt kapasiteli bataryaya sahip olacağını destekler nitelikte. Tesla Semi'nin daha büyük ve daha uzun menzilli modeli ise beş yüz mil yani sekiz yüz kilometre menzile sahip. Bu modelin batarya kapasitesi ise yine aynı hesaplama ile dokuz yüz ile bin beş yüz kilowatt arası olarak hesaplanabilir. Arkadaşlar, Tesla Semi'nin şarj hızını tabii ki hepimiz merak etmişizdir. Koca bir tırın bataryası doldurmak tabii ki diğer Tesla modellerinin olduğu kadar kolay olmayacaktır. Elon Musk açıklamalarına göre Tesla Semi kullanıcılarının mega şarj istasyonları kurması için şirketler ile ortak çalışma planları oluşturacak. Bu mega şarj istasyonların her biri saatte bir kilowatt şarj etme gücüne sahip olacak. Bu sayede bu şarj istasyonları sadece yarım saat içerisinde dört yüz millik altı yüz elli kilowatt enerji Tesla Semi bataryalarını aktarabiliyor olacaklar.
Tesla Semi için kullanılacak motorlar Tesla Model üçte kullanılan motorlar ile hemen hemen aynı olacak. Fakat Tesla Semi'de her bir tekerlek için ayrı olmak üzere dört farklı motor kullanılacak. Tek bir Tesla Model üç motoru kendi başına üç yüz beygir gücü üretme kapasitesine sahip. Bu motorları dört ile çarptığımızda ve motorların birbirine bağlaması sonucu kaybedilecek beygir gücü değerleri düşünüldüğünde Tesla Semi modelinin en az bin, en fazla iki bin beygir gücü üretmesi bekleniyor. Tesla Semi'nin hızına baktığımızda özellikle bu modelin aerodinamik tasarımı hızlanmaya büyük ölçüde katkı sağlıyor. Tesla Semi yüksüz halde sıfırdan yüz kilometreye beş saniyede ulaşabiliyorken tam yükte ise yüz kilometreye yirmi saniyede ulaşabiliyor. Ayrıca otuz altı ton civarında maksimum yük taşıyan Tesla Semi bu yükteyken bile saatte doksan beş kilometre hızı koruyabiliyor. Tesla Semi'nin ilk üretim kapasitesi ve rezervasyon masraflarına baktığımız zaman Tesla Semi'nin hangi modellerin ne kadar üretildiğini şu ana kadar tam olarak bilinmiyor. Fakat yine Elon Musk'ın yaptığı açıklamalara göre şu ana kadar iki binin üzerinde Tesla Semi ön sipariş verilmiş bulunmakta. Tesla Semi'nin hangi modelinde ne kadar üretildiğini şu ana kadar tam olarak net bir bilgi yok. Fakat yine de Elon Musk'ın yaptığı açıklamalara göre şu ana kadar iki binin üzerinde Tesla Semi ön siparişi verilmiş bulunmakta. Bugün Tesla Semi siparişi vermek istediğinizde ise karşınızda oldukça yüklü sipariş masrafları çıkıyor. Tesla ilk Tesla Semi siparişi için beş bin dolar kredi kartı ödemesi ve on beş bin dolar da havale ödemesi istiyor. İlk siparişten sonraki her bir Tesla Semi için de ekstradan yirmi bin dolar havale ödemesi isteniyor. Tesla'nın ilk tamamen otonom olan aracı garip bir şekilde Tesla Semi olabilir. Tesla Semi tırın kabin tasarımı da bu kanıyı destekler nitelikte. Her ne kadar Elon Musk Tesla Semi'nin tüm özelliklerini ortaya dökmese de bu modelin merkezde bulunan tek koltuklu uzay mekiğine benzeri tasarımı otomatik pilottayken sürücünün daha iyi çevre kontrolü yapmasını sağlayacak. Ayrıca bu tek sürücü koltuğunun iki yanında da bulunan akıllı ekranlarda otonom deneyimini ve yine sürücü kontrolünü destekleyecektir.
Fakat tamamen otonom olma yolunda Tesla Semi'nin önünde bir engel bulunuyor. Her ne kadar Kaliforniya eyaletinde orta düzey kamyonetlerin ve binek araçların otonom testi serbest olsa da toplam ağırlığı dört buçuk tonu aşan araçların sürücü olsa dahi test edilmeleri yasak. Tesla Semi diğer Tesla modellerinde standart olan otomatik fren, engel tanıma, şerit takip sistemi ve benzeri otonom teknolojilerine sahip olsa da tamamen otonom olması için epey bir süre gerekecek gibi duruyor. Evet arkadaşlar, tabii ki herkesin merak ettiği Tesla'nın yakıtı ve tasarrufu. Tesla Semi'nin iki farklı modeli olacağını belirtmiştik. Yaklaşık olarak dört yüz seksen kilometre menzili ve beş yüz kilowattlık civarı batarya kapasitesine sahip olacak. Tırın başlangıç fiyatı yüz elli bin dolar olarak listeleniyor. Daha sonra üretime girecek sekiz yüz kilometre menzilli ikinci modelin başlangıç fiyatı ise yüz seksen bin dolar olacak. Peki Amerikan Birleşik Devleti'nde büyük şirketleri neden hiç düşünmeden Tesla Semi tırlarına yöneliyorlar? Bu yönelmenin tabii ki en büyük nedenlerinden biri Tesla Semi'nin sadece iki yıl içerisinde fiyatlarındaki daha fazla yakıt tasarrufunun sağlaması. Elon Musk'ın açıkladığı plana göre Tesla Semi sadece iki yıl içerisinde iki yüz bin doların üzerinde yakıt tasarrufunu sağlıyor. Tesla Semi'nin elektrik motorlarının ise yaklaşık bir nokta altı milyon sürüş ömrüne sahip olması bekleniyor. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Düşüncelerinizi mutlaka yorum kısmına yazın.